Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Fransa, Türkiye, PKK ile Kürt toplumu arasında ayrım yapmalı. Fransa Dışişleri Bakanı Catherine Colonna, ülkesinin Avrupa Birliği gibi PKK'yı terör örgütü olarak gördüğünü belirtirken, Ankara'ya PKK ve Kürt toplumu arasında ayrım yapma çağrısında bulundu. Fransa Dışişleri Bakanlığı, Bakan Catherine Colonna'nın Perşembe günü Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile yaptığı telefon görüşmesine ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Buna göre Colonna, PKK'nın Avrupa Birliği'nin terör listesinde olduğunu hatırlattı ve şiddet ile bağlantılı olmayan Kürt hareketleriyle PKK arasında ayrım yapılması gerektiğini kaydetti. Fransız bakan görüşmede, ülkesinin ifade özgürlüğü ve basın özgürlüğüne gösterdiği bağlılığa da vurgu yaptı. Paris'te 23 Aralık'ta gerçekleşen ve 3 kişinin ırkçı olduğunu kabul eden bir saldırgan tarafından öldürülmesini iğrenç olarak niteleyen Fransız bakan, Çavuşoğlu'na ülkedeki Türk temsilciliklerinin ve Kürt toplumunun bulunduğu mekanların güvenliğinin sağlanması için ilave önlemler alındığı güvencesinde bulundu. Ankara'dan Paris'e sert tepki. Çavuşoğlu, bu telefon görüşmesinde saldırının ardından Fransa'da PKK tarafından Türkiye aleyhine gerçekleştirilen propaganda çalışmalarını kınamış ve Paris'ten bu konuda önlem almasını istemişti. Fransız siyasetçilerin, AB tarafından terör örgütü ilan edilen PKK'nın bayrakları altında çektirdiği fotoğrafları eleştiren Çavuşoğlu, bu tür bir propagandaya izin verilmemesi gerektiğini vurgulamıştı. Türkiye, ayrıca konuyla ilgili rahatsızlığını dile getirmek için Ankara'da Fransız Büyükelçisi Hervé Magro'yu Dışişleri Bakanlığı'na çağırmıştı. Fransız bakanın, Paris'i yakıp yıkan PKK sempatizanlarını Kürt toplumu olarak lanse edip PKK'yı kınamaması dikkat çekti. Bu açıklamayı, Türkiye'nin terör örgütü PKK, YPG'ye yaptığı her operasyonu, Kürtlere saldırı diye yaygara koparan Fransa'nın yapması da manidar oldu.